Sunucuların işlemesi gereken verideki büyük artışla birlikte, 100 gigabit bağlantı kuruluşlar için bir zorunluluk haline geliyor. Daha hızlı bir ağ, personelin daha üretken olmasını ve süreçlerin daha sorunsuz çalışmasını sağlar. D-Link DXS 3610 serisi ile tanışın. İşletmeler, veri merkezleri ve ISP'ler için son derece güçlü, yığınlanabilir 10 ve 100 gigabit yönetilen Top of Rack Switch. Ultra düşük gecikme süresiyle daha yüksek performanslı sunucu bağlantısı. Sanal ortamlar ve Ethernet ile depolama trafiğinin yakınsaması için idealdir. Çalışırken değiştirilebilir güç ve fan modülleri, yüksek kullanılabilirlik özellikleriyle birlikte güvenilir bağlantı sağlar ve ağ çalışma süresini garanti eder. Toplam 1.2 TB bant genişliği için 12 adede kadar cihazı yığınlayarak yedeklilik, verimli izleme sağlayın ve ağ yakınsama süresini azaltın. Esnek bakır ve fiber ara birim seçenekleri ile 576 adede kadar 10 gigabit bağlantı noktası sunar. Kritik kimlik doğrulama ve özelleştirilebilir filtreler, ağ erişim kontrolünü geliştirir. Yükseltilebilir lisanslar, tam katmanlı 3 özellik ve çok protokollü etiket geçişini serbest bırakır. Ağ kaynak yönetimi, paket işleme verimliliğini optimize eder. SDN desteği, kolay yönetim için gelişmiş teknolojileri de büyük ölçüde basitleştirir. Konum belirleme ışığı gibi kullanışlı özellikler, hangi anahtarla oturum açtığınızı size söylerken, dışarı kayan bilgi etiketi, cihaz bilgilerine hızlı ve kolay erişim sağlar. DXS 3610 serisi, DVU'nun yanı sıra WebUI ve CLI aracılığıyla yönetilebilir. DVU, ölçeklenebilir, özelleştirilmiş sistemler ve eksiksiz ağ görünürlüğü sağlayan merkezi bir yönetim aracıdır. DXS 3610, yüksek ölçeklenebilirlik ve performans için bir leaf spine mimarisinde veya basitleştirilmiş bir kablo çalışması için raf üstü, TOR yapılandırmasında kullanılabilir. DXS 3610 serisi, kurumsal ve kampüs senaryoları için de uygundur. 10 gigabit bağlantılar ve 100 gigabit uplink bağlantılar, SFP portları da dahil olmak üzere esnek bağlantı noktası seçenekleriyle yüksek hızlı kablolu yönlendirme ve iletme sağlar. Seçici Q-in-Q teknolojileri ve MPLS desteği, gelişmiş hizmet ve güvenlik sağlamak için müşteri ağlarının daha iyi yönetilebileceği anlamına gelir. Servis sağlayıcı merkezli teknolojiler, ağ izlemeyi, operasyonları ve sorun gidermeyi basitleştirir. DXS 3610 serisi. Layer 3 yığınlanabilir 10 ve 100 gigabit yönetilebilir switchler artık TopTel güvencesiyle sizlerle buluşmaya hazır.